Şikayetlerin hepsini kabul ediyorum.
Hala da oyum ona diyorsun.
Hala da oyu bana diyorsun.
Ben şahsen vermem artık.
Ben sana soru soruyorum bir insan olarak.
20 yıldır veriyorum, vermem artık.
Bir vatandaş 20 yıldır veriyor. Abla bir sorayım.
Çalışmaya gitsin.
20 sene düzeltmedi, ne zaman düzeltecek?
Aferin.
20 senedir düzeltmedi.
Çok iyi dedim valla.
20 senedir veriyorsun.
Verdik.
20 sene kaç sene lazım daha?
20 senedir verdik. Hiç iyiye gelmedik. Şu durumda iyi de değilik.
Peki o zaman neye göre oy veriyorsun?
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ben yine Erdoğan'a veririm de. Çocuklar evde bekar kalacak. Düğün tutacağım, oğlanın ceyiz alınacak, ev alınacak. Bu çocukların geleceği ne olacak? Bunlara bir çözüm bulsun kuzum. Yazık günah. Hamballar gidiyor, halde çalışıyor, günlük getiriyor. Sabahtan o parayı günlük harcasak gider yani. Oğlanlar, kızlar bekar evde kalacak. Fakir fukara kaldı yani kiralar pahalandı, evler pahalandı. Buna bir çözüm bulsun. Bundan sonra onu ölene kadar o bizim başımızın tacı yani.
Peki benim halkım memnun dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Memnun dedi her şeyden benim halkım dedi.
Memnun mu diyor? Memnun diyor şu anda. Herkes bak bitti. Milletin sonu geldi. Ama intihara gidecek, ama ölüme gidecek. Bu yani bunu bir çözüm yapsın. Bizi öldürdüler yani, bitirdiler bizi. Ben bekarlarımız var evde, çocuklar bunalımdan intihara gidiyor. Bunalımdan gençlerimiz intihara gidiyor. Evde ayrılıklar çoğaldı, boşanmalar çoğaldı. Niye bunlardan? Geçim sıkıntısından. Eskiden niye yoktu böyle bir şey? Tamam, her şeyimiz düzenli oldu. Her şeyimizi yaptırdı. Allah razı olsun. Onlardan memnunuz. Ama şu anda yani hiç kimse memnun değil şu durumdan. Sonumuz bit geldi yani. Ama ölüm, ama ne olur bunun sonu bilmiyorum yani.
Ama yine AK Parti'ye oyumuzu veririz diyorsun abla.
Yine ondayım. Ama bunu düzelsin bir kere. Bir kere düzelsin bak. Gençlerimiz hep bunalımda. İş yeri yok. Çalışmaya gitsin.
Abla bir sorayım. 20 sene düzeltmedi, ne zaman düzeltecek?
Efendim.
Aferin.
20 senedir düzeltmedi.
Çok iyi dedim valla.
20 senedir veriyorsun.
Verdik.
20 sene kaç sene lazım daha?
20 senedir verdik. Hiç iyiye gelmedik. Şu durumda iyi de değilik.
Peki o zaman neye göre oy veriyorsun? Ama hayır yani senin konuşmana ben sana soru soruyorum ablam.
Gelecekten de korkuyor. Abi
Ben sana bir şey soru sordum.
gelecekten de korkuyor.
Hayır, niye korkuyorsun? 20 sene verdin mi?
Ama gelen giden de arattırırsa o da kötü. Fakirin battığı o kadar.
Niye abla? Bir kişiye mi bağlı bu ülkenin zinciri ya? Bir kişinin ırkına mı bağlı yani ya? Ya niye öyle konuşuyorsun abla?
Suriyelileri getirdi olur. Ev kiraları 3 milyar, 2,5 milyar.
Yani sen bir kişiye mi bağlısın bu ülkede yani? Allah muhafaza uçak kazası gördü, öldü bu adam veya kalp krizi geçirdi, öldü bu adam. Ne olacak yani, bu ülke batacak mı yani? Ona mı bağlıyız yani? O zaman niye öyle konuşuyorsun abla? Hem şikayet ediyorsun. Şikayet eden sensin, ben etmiyorum.
Vallahi
Ben etmedim bak, sen şikayet ettin, ben seni dinledim. Ben seni dinledim. Bak sen şikayet ettin. Şikayetlerin hepsini kabul ediyorum.
hala da oyum ona diyorsun.
Hala da oyu bana diyorsun.
Ben şahsen vermem artık.
Ben sana soru soruyorum bir insan olarak.
20 yıldır veriyorum, vermem artık.
Bir vatandaş 20 yıldır veriyor.
Yazık günah ya.
Hadi bir kişiye mi bağlı bu ülke yani? Bir kişiye mi bağlıyız? O zaman
Acaba gelen giden arattırır mı?
Ben vallahi vermem artık.
Acaba değil, niye öyle bir şey yok yani, bu ülke sahipsiz mi yani o kadar? Eğer bir kişiye bağlıysak bittik yani, yandık o zaman.
20 yılda düzeltmemişse niye düzeltecek?
Eğer bir kişiye bağlıysak yandı bu ülke zaten. Eğer bir kişiye bağlıysak yandık yani. Eğer o...
Zaten yaktı abi.
<laughs>
Yaktık zaten ya.
Yaktıysa bırakalım
Yani
Hala oyum ona diyorsun ama.
yakmasın.
o ayrı bak, şikayet eden ablam bak.
Vallahi de vermem.
Şikayet eden ablam diyor.
Vermem vermem artık. Bitti.
Bak ben bir şey demedim sana.
Bizi bitirdi o da bitti artık, vermem. Ben şahsen vermem.
Ben sana yok ben ablamın cevaplarına istinaden ablaya bir soru sordum.
Efendim?
Dedim ki şikayet eden sensin.
Abi şikayetçiyim, niye şikayetçiyim? Hiç kadar şikayetçi bak. Her şeyimiz güzel oldu. Giyimimiz, giyimimiz, gezmemiz, düzenimiz iyiydi. Ama bu saatten sonra.
Herhalde ev senin kendi malın.
Ablam.
Kiracı olsan böyle konuşmam.
Yok.
Benim malımı ben kazandım.
Yok abla onlar önemli değil.
Biraz
Bir de kiracılar düşünecek işte.
Onlar önemli değil. Bak ben onu sormadım. Bak ben ablaya çok güzel bir noktadan girdim.
Ona bir çözüm bulması lazım.
Diyorum ki şikayet eden sensin.
Tamam. Evet, şikayetçiyim. Şu anda şikayetçiyim.
Ha şikayet ben sadece senin görüşünü almak istiyorum. Diyorum ki yani başka adam mı yok yani ülkede?
Var, niye olmasın?
Kim var? Sen çocuğunu niye okutuyorsun en basiti? Okutuyorsun.
Bir şey olsun.
Hayır bir dakika, niye okutuyorsun? Bu kadar okul niye var? Hiç mi mezun çıkmayacak?
Çıkacak.
Bir Maliye Bakanı damadı mı olması lazım? Niye okulu bitiren gelip bir mevkide iş alamıyor?
Şu anda kim olursa olsun.
Yani <laughs> Allah Allah ablam. Bak herkes çocuk okutuyor değil mi? Ama hiçbir iş bulamıyor. İlla torpil gerekiyor.
Yok, iş yok. Dayımız yok.
<laughs> Abla
Şimdi
Dayımız yok bizim.
bak sen şikayet ediyorsun, ben değil.
ablacığım bakın 20 sene oy verdin.
<laughs>
Evet.
20 senede düzelmedi mi? Bu ülkenin bir sürü kaynağı, bu ülkenin bir sürü kaynağı satıldı ablam.
Düzelme. Düzelmeyecek ya hala. Çeksin, çeksin, yardım etsin çoluğa çocuğa. Gençler işsiz geziyor, parasız geziyor.
Ya
Anladın mı?
Bekarlar bekar kalıyor. Evde kaldı bekarlar. İntihara gidiyor çocuklar. İş yok. Buna yardımcı olsunlar. Yardım.
korkuyu yiyen korkuyum.
Yani
Abla bak, abla
Korkuyu yiyen ablam.
hambalın işi öldü.
bak. Bir kere şu düzen değişecek.
Her şey ateş pahası kardeşim.
Yardım,
Bu ne ya?
Bozsun, bu düzeni
Meyve
bak bir dakika.
bozsun.
göremedik bu sene. Vallahi meyve göremedik ya.
Bir dakika, bir dakika.
Suriyelileri yerine salsın.
Abla bak bir dakika. Şu düzeni değişirsek o zaman adam oluruz.
İnşallah.
Bir partiye veya bir şeye gittiğin zaman bir avanta için gitmeyeceksin. Bir parti sana yardım etmeyecek. İş verecek, aş verecek, çalışacaksın. Sen kazanacaksın. Bir makarnayla, iki tane kömürle bilmem neyle yönetilmeyeceğiz biz. Öyle bir şey. Patatesle bilmem neyle olmaz.
Aynen, aynen.
Onları öyle şimdi bugüne kadar böyle yönettiler, alıştınız.
Milleti aptal sanıyor ama aptal değil millet.
Şimdi kesildi, para kaldı, olmadı.
Konuşun abi, konuşun, konuşun, hepiniz konuşun.
Bak olmadı. Olmuyor 20 senedir bak. Ne diyorum, bana yardım etmesin. Bak benim üstüme bir tane çivi yok üzerime. Ama devletten gidip bir tane yardım dilenmedim. Dilenmem de.
Yardım etsin.
Ama bana iş bulacak. Ben çalışacağım, ben kazanacağım.
Evet.
Bana yardım etmeyecek.
Bir tane iki çocuğum evde işsiz ya.
Ben
Birbirine düşüyorlar artık vallahi billahi.
Bomba varsa oraya bombalamaya gidiyor. Ben şey yapmadım.
Anladın mı abla? Şikayet etme. Şimdi biz alışmışız birilerine hep makarnayla yardımla götürmeye. Ondan sonra şikayet ediyorsun. Hayırlı günler abi.
Teşekkür ederim abi. Abla teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kışın ne yapacağız?
Peki gelen abi Afgan mülteciler yüzüne İstanbul'da ev kiraladı.
Soruyorum bizi yönetenler.
İki katına çıktı abi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Kardeşim adamı çöp topluyor. Ekmeğini çöpten çıkarıyor. Ona da müdahale ettiler. Vatandaşın geçinecek başka bir yeri kalmadı artık. Ne yapacağız bilmiyorum. Şaşırdık yani. Faturaları günden güne her ay farklı geliyor. Her ay farklı geliyor. Bilmiyoruz yani. Halimiz perişan. Bizi duyanlar bu milletin derdine biraz derman olsunlar.
Olurlar mı abi? Var mı öyle bir?
Bu zamana kadar olmadılar. Bundan sonra inşallah akılları başına gelir.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Sağ ol.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Yani ben hani Cumhur İttifakı'na vermem. Diğerine veririm.
Millet İttifakı'na.
Millet İttifakı.
Kimi görmek ister Millet İttifakı'nda abi aday olarak?
Ya kim olur olsun. Şu an açık söyleyeyim. İstanbul'da yaşıyorum ama ben dürüst olduğu için, daha sözler inandırıcı olduğu için Mansur Yavaş diyorum. Başa gelsin. Veya bak ben açık söyleyeyim CHP'liyim. Ama Meral Akşener de olsun isterim. İmamoğlu da olsun isterim. Mesele o değil. Artık mesele ekmek tavasına düştü bu işler. Mutfağa yangın girdi. Yani millet birbirini kandırmasın. Kimse vatan haini değil. Herkes bu vatanını sevir. Bir çakıl taşını almaya kalksa hepimiz canımızı vermeye hazırız. Ama milleti başka şeylerle empoze ediyor. Ya dinle ya da milliyetçilikle bilmem şu bu. Herkes milliyetçi. Bu vatanın, bak vatandan kaçanları görüyoruz. Geçen gün tesadüf bir otobüste Suriyeli 3 tane genç belediye otobüsünü durdurmaya çalışıyor. Burada indireceksin beni diyor. O da diyor ki durak var diyor. Dövmeye kalkıyor. Dayanamadım gittim lan ne yapıyorsun? O kadar dedim madem delikanlıydın vatanı niye koyup kaçtın geldin? Ha, o kadar madem delikanlıydın dedim. Ha, millet ekmek tavasına düşüyor. Biz ekmek götüremiyorum dedim ama insanlar yanlış anlıyor. Ekmek, iki ekmek herkesten alırsın. Mesele iki ekmek değil. Ekmek derken süt, et, bilmem evine temel gıdalar. Biz ondan bahsediyoruz. Yoksa ekmek kimse biz gider komşudan alırsın bir ekmek. Mesele o değil ki. Mesele onurlu yaşamak. Adam çeyrek ekmeği arası tavuk döner yiyor. Saraylardakini alkış tutuyor. Adaletinden bahsediyor. Böyle bir dünya, böyle bir sistem yok. İnsanlar artık korka korka nereye kadar ya? Yarın ben evlatlarıma, torunlarıma ya bunlar bu ülkeyi bu hale sokan siz ne yapıyordunuz? Ne yapıyorsunuz? Pısırıkların cezasını onurlu şerefli insanlar çekiyor. Açık söyleyeyim kardeşim, ben yayındayım, net konuşuyorum. Lütfen rica ediyorum. Ha, biz kimseye hakaret etmiyoruz. Biz vatanımızı da seviyoruz, milletimizi de seviyoruz. Ama biz onurlu yaşamak istiyoruz. Kendi ülkemizde mülteci hayatı yaşıyoruz. Mülteciler kadar değerimiz yok bizim. Geçen gün ben çocuğumu özel hastaneye yani gittim. Dedim pandemiden dolayı muayene ettirdim. Gittim ilaç almaya. 4-5 tane Suriyeli poşetlerinden doldurdu.
İlaçları götürdü, 1 lira vermedi. Benden özel hastanede muayene olduğum halde bir de ayrıyeten muayene ücreti aldı. Şey haricinde, ilaç haricinde, ilaç parası da aldı. Yani bunu ne diyelim yani artık buraya geldi ya, yeter artık yani. Biz bu vatanımızı seviyoruz. Bu vatanı yine diyorum çakıl taşını almaya herkes canını vermeye hazırdır.
Daha önce oy verdim abi bunlara.
Vermedim. Açık söyleyeyim. Vermem de. Yani takım tarkibi parti tutmayacaksın. Her ailede bile bakıyorsun bir tanesi adaletsizlik yapıyor, zıplayacaksın, onunla da hesap soracaksın. Kardeşin de olsa, baban da olsa. Ama biz göz göre göre ama adam diyor yapıyor ama bilmem ne yapıyor da. Onu yapıyor ama işte yapıyor. Yok öyle bir şey. Olmaz. Bir iş yeri düşün. 10 tane eleman çalıştırıyorsun. Birisi süper çalışıyor, 9'u normal çalışıyor. O süper çalışan her akşam indiriyor. Ne oldu bu? Ne anlama geldi şimdi? Bu kadar kardeşim benim.
Teşekkür ederim abi.
Ben